Sağlık Bakanlığı tarafından çekilen görüntülerde acil servise gelen tüm hastalar termal kameralarla taranıyor. Triyaj alanında Covid şüphesi olan ve olmayan kişiler hemen birbirinden ayrılıyor. Farklı alanlara yönlendiriliyor. Muayene edilen hastaların gerekirse akciğer tomografisi gibi diğer tetkikleri yapılıyor. Biyolojik numune alma kabinlerinde P C R testi için numune alınıyor. Şüpheli olan ve takibi gereken hastalarla hastaneye yatışı yapılan hastalara bulaş riskini belirtmek için sarı bileklik takılıyor. on altı bin kişinin çalıştığı Ankara Şehir Hastanesi'nin toplam yatak sayısı üç bin sekiz yüz on bir. Hastanede beş yüz yirmi altısı erişkin olmak üzere yedi yüz yirmi üç yoğun bakım yatağı bulunuyor.
Ahmet Sürel, Ankara Şehir Hastanesi Koordinatör Başhekimiyim. Şu anda e, hastanemizde özellikle bu COVID pozitif hastalarımızı izole ettiğimiz alanlardan birindeyiz. Bir yoğun bakımımızdayız. Burada bütün e, bu tip hastalarımıza baktığımız yoğun bakımlarımız gibi tamamen negatif basınçlı sistem söz konusu. Yani her hastanın solunumuyla sahaya bıraktığı partiküller o odadaki negatif basınç emici uçlar tarafından emiliyor ve bu merkez alandan da çok kuvvetli yüzde yüz temiz hava sahalara basılıyor. Böylelikle hem sahada çalışan sağlık personelimizi koruyoruz hem de bir hastadan diğerine bulaş olmasının da önüne geçiyoruz.
Merhabalar, ben Ankara Şehir Hastanesi Acil Tıp Kliniğinden Doçent Doktor Gülhan Kurtoğlu Çelik. Ee, ön triyajda Covid düşünülen, Covid soru işareti olan hastalar öncelikle poliklinik alanına geliyor. Poliklinikte değerlendirmeleri yapılıyor, vital bulguları bakılıyor. İlgili tetkikler yapıldıktan sonra bu hastanın süreci uzayacaksa, yatış planlanıyorsa gözlem alanlarına alınıyor. Buradan da enfeksiyon hastalıklarıyla birlikte konsültasyonlarımızı tamamlıyoruz. Yine örnek alma işlemlerimizde bu Covid gözlem odaları içerisinde hazırlamış olduğumuz e, örnek alma alanında, özel oluşturulan örnek alma alanında örnekleri de alınmış oluyor.
İsmim Afşin Emre Kayıpmaz. Acil tıp doçentiyim. Ankara Şehir Hastanesi Acil Tıp Kliniği'nde eğitim görevlisi olarak hizmet vermeye devam ediyorum. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi olarak da görev yapıyorum. Acil servisimiz şu anda ülkemizin, hatta dünyanın sayılı acil servislerindendir. Fiziksel kapasite anlamında hatta dünyanın en büyük acil servislerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık kırk bin metrekarelik bir kapalı alanda hizmet vermekteyiz. Bu alanlarda kritik hastalara bakabildiğimiz, negatif basınç dediğimiz sistemle donatılmış odalarımız ve alanlarımız mevcut. Bunun yanı sıra durumu daha stabil olan hastaları izlediğimiz gözlem odalarımız mevcut. Kendi bünyemiz içerisinde, yani acil servis içerisinde iki adet tomografi, bir adet e, M R cihazımız mevcut. Ayrıca bizim acil radyoloji ünitemiz mevcut. yedi yirmi dört kritik hastanın acil ultrasonografisini yapabilecek cihazlarımız ve deneyimli personelimiz mevcut. Profesör doktorlar, doçent doktorlar, doktor öğretim üyeleri de yirmi dört saat, yani sabaha kadar burada nöbet tutacak şekilde bir vardiyada çalışıyorlar.